Başka?
Bak hiçbir şey zıplamaz.
Ne zıplıyordu?
Dondu zıplar. Doyunda.
Ne?
Hem zıplar.
He.
Hem zıplar hem hem
Hem. Şimdi kurbağa zıplıyor mu?
Evet.
Başka ne zıplıyor?
Bak kadından öpüyor.
Başka ne zıplıyor?
Hiçbir şey zıplamıyor.
Allah Allah.
Bak hiçbir şey yok. Aa bak. Sapsandı.
Ha, tavşan?
Adam zıplamıyor.
Ne yapıyor tavşan?
Havuç yiyor adamdan. Bebek de ister. Köpek, köpek kemik ister.
Kemik ister.
Deden havuç ister. Biz onu söyledik.
Hmm. Başka? Mesela inek ne ister?
İnek oyun.
Oyun mu? Oyun mu ister? Ne ister inek?
İnek. Ot. Hiç ant.
<laughs> At mı? Ot.
Ol.
Peki Aybars ne ister?
Ben zaten deliyim.
Ne değilsin?
Ben zaten deliyim.
Tavşan değilsin. Sen ne istiyorsun?
Burada ağacı var.
Ne var?
Unutun burada ağacı var.
Hı hı. Hı.
Hey, şunu da zıplamaz. Şunu da. Ama kanguru zıplar. Evet.
Ne zıplarmış?
Damdan zıplar.
Ne?
Damdan zıplar.
Kangur.
Kanguru.
Kanguru zıplarmış. Sen kanguru gördün mü hiç?
Görmedim.
Ne gördün sen? Mesela ne gördün?
Uzakta o, uzakta.
Uzakta, evet. Sen ne gördün oğlum?
Ben onu da gördüm.
Hı. Ne?
Onu da.
Anlamıyorum ki, ne diyor Göktuğ?
Unut.
Yumurta.
Yumurta gördü.
Unut.
Yunus.
Evet.
Yunus nerede yaşıyor?
Unut denizde atıyor.
Ne yapıyor denizde?
Denizde.
Bir de Yunus polisi var.
<laughs> Ya ne alaka Göktuğ?
Başka ne gördün? Denizde ne gördün başka?
Balık.
Balık. Ne balığı?
Bitme hani deviyorduk ya.
Ben de bir şey, ben de bir şey, bir balık ismi söyleyeyim mi?
Ne yapıyorduk? Söyle.
Megalodon. Köpek balığı.
Hmm.
Köpek.
Başka ne balığı var?
Ka. Bakı da var balık.
Başka aslan,
Ne var?
Bakı da var balık.
başka aslan köpek balığı var.
Aybars'a soruyorum oğlum, dur. Ne var başka balık? Söyle bakalım.
Bakı da balık var.
Ne balığı var?
Onu da balık.
Yunus balığı. Başka?
Bakka. Bakka.
An,
Ka.
an, o, Anol.
Hamsi. Hamsi tupai.
Baba, kendim Anol yazdım.
Ne yazdın?
Anol.
Anol ne lan? Başka?
Bakka hiç de zıplamaz.
Peki gökyüzünde ne var oğlum?
Ay.
Hırsız.
Yıldız. Başka ne var?
Bakka. Ka. Uçarın abakıtay.
Değil.
Uçarı değil.
Değil.
Baba şimdi okumayı yapıyorum.
Bakka bir anda.
Baba bir de beni okurken çeksene.
Tamam. Sonra başka?
Bakka.
Onat, at, otlat, onat, on, ton, otla, al. At, otlat, onat, on, ton, otla, at,
Kepçesi var. Yaparım kepçeyi.